Merhaba arkadaşlar, Shadow of Ninja kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle kanalın adını bir de kanalı profilini değiştirmeyi göstereceğim. Sonra şimdi ilk önce buradaki abone ol kısmında burada kalem çıkıyor. O kaleme tıkladığımızda burada kanalda gezinmeyi düzenle, kanal ayarları. Buna tıklıyoruz. Bakın. Burada Shadow of Ninja değiştir yazıyor. Ve kanalın adını düzenle. Kanal adınız Google hesabınızdan gelir. Değişikliklerinizi kanalına göstermesi birkaç dakika sürebilir. Düzenleye tıklıyoruz. Şimdi burayı siliyoruz. İstediğimizi yazıyoruz. Sonra bu soyadına da yazıyoruz. Sonra da tamama diyoruz. O isim oluyor arkadaşlar. Sonra burada profil değiştir var. Değiştir kısmına tıklıyoruz. Bakın burada aynı şey diyor. Düzenleye tıklıyoruz. Şimdi fotoğraf yükle. Tamam. Zaten benim burada fotoğraflarım vardı. Bunu diyelim. Stranger'ın fotoğrafını koyuyorum ya. Yani Ronin. Stranger aynı zamanda Ronin oluyor. Neyse böyle alıyor. Şuradan çıkamıyor muyuz? Böyle büyütüyorsunuz. Büyütüyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. O oluyor arkadaşlar. Ne göstersem? Videolar. Ve çekiliş vardı arkadaşlar. Çekilişi izlemenizi tavsiye ederim. Kimin kazandığını öğrenmek istiyorsanız ona tıklayın. Burada. Ve bu mor kalmış, çok işe yarar bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Boom. Boom. Baba. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.